Tekrar merhaba arkadaşlar. Şimdi hep beraber gelin Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nda bu zamana kadar A Y T'de neler sorulmuş, neler sorulabilir onlara bakalım. iki bin on dokuz A Y T'de arkadaşlar Latife Tekin sorulmuş. Latife Hanım'ı neyle sormuşlar? Gece dersleri, aşk işaretleri, Unutma Bahçesi, Berci Kristin Çöp Masalları ve tabii ki onun en önemli e, eseri sevgili Arsız Ölüm. Burada arkadaşlar özellikle Latife Tekin'i eğer e, şıklarda eserlerinden bulamamış olsaydınız onun toplumcu, gerçekçi ve gerçeküstü edebiyatın temsilcisi olduğunu unutmamanız gerekiyor. Bu minvalde şıklarda gelin bakalım çeldiricilerde kimler varmış. Leyla Erbil varmış. Leyla Erbil çok önemli arkadaşlar. Her sene için potansiyel sorudur. Sevgi Soysal varmış. Sevgi Soysal arkadaşlar biliyorsunuz Yenişehir'de Bir Öğle Vakti adlı eseriyle gelebilir size. Nazlı Eray ve Pınar Kür var. Pınar Kür biliyorsunuz asılacak kadın. Nazlı Eray da arkadaşlar biliyorsunuz o kızıl saçlarıyla gerçeküstü edebiyatta sorulması gereken önemli bir kadın. Zaten geçtiğimiz yıllarda yine çıkan bir sınav sorusuydu. iki bin yirmi üç A Y T'ye bakalım arkadaşlar. Haldun Taner sorusu var. Şişhaneye yağmur yağıyordu. Ay ışığında çalış kur. Bu öyküleriyle soruldu. Peki şıklarda ne vardı? Tabii ki arkadaşlar Orhan Kemal, Halikarnas Balıkçısı, yani Cevat Şakir, Sabahattin Ali, Memduh Şevket Esendal. Aslında öykücüleri sormuşlar arkadaşlar Haldun Taner'le beraber. Fakat zaten bu şıklardaki kişiler de belli başlı sınav sorusu. Yani bunlar her sene banko gelebilecek yine potansiyel kişiler. Devam ediyorum. Onun dışında arkadaşlar aynı sene bir tane Mehmet Akif Ersoy sorusu varmış. Fakat Mehmet Akif Ersoy'u şiirle değil mensur eseriyle, küfeyle sormuşlar arkadaşlar. Biliyorsunuz yedi tane safahatın içindeki eserleriyle ezberlemeniz, bilmeniz gerekiyor. Ya Mehmet Akif o kadar önemli ve özel ki arkadaşlar sadece Mehmet Akif'i anlatacak bir videoda çekmeliyim bence size. Peki şıklarda kim vardı Mehmet Akif sorusunda? Cenap Şahabettin, Ahmet Haşim, Yahya Kemal, Ziya Paşa. Ziya Paşa birazcık alakasız bir çeldirici olmuş. Kafanızı karıştırmak için sormuşlar. Fakat arkadaşlar Cenap Şahabettin, Ahmet Haşim, Yahya Kemal bunlar zaten belli başlı sıra, sınav soruları. Bildiğiniz bu isimlerin her biri bir sınav sorusu değerinde. En son bir de iki bin yirmi iki A Y T'ye bakalım. iki bin yirmi dört analizi zaten yapmıştım size. iki bin yirmi ikide arkadaşlar Adalet Ağaoğlu sorusu var. Dar Zamanlar üçlemesini sormuş. Dar Zamanlar üçlemesini arkadaşlar ölmeye yatmakla sormuş. Burada boşluk bırakma sorusu var arkadaşlar. Bir de e, üçlemeyi tamamlayan kitaplar hangileriydi? Hayır ve Bir Düğün Gecesi. Peki şıklarda kim vardı? Hangi eserler vardı? Yaşamın Ucuna Yolculuk, Korsan Çıkmazı, Yenişehir'de Bir Öğle Vakti, Sevgili Arsız Ölüm. Bakın arkadaşlar iki bin yirmi üç A Y T'de şıklarda gelen kadın sanatçılar burada iki bin yirmi iki A Y T'de Adalet Ağaoğlu ile sorulmuş. Yani Ö S Y M ne Yapıyor? Bir sene şıkta ne sormuşsa sonraki seneye formatını değiştiriyor. Eser değil yazar üzerinden gidiyor ya da kadın şairlerden, yazarlardan başka birini soruyor. Bu saydığım isimlerden banko bir iki tane sorunuz var arkadaşlar. Beğenmeyi, paylaşmayı, arkadaşlarınıza göndermeyi unutmayın. Hoşçakalın.